Bilyeci Muhittin Kanbur. Annesinden dayak yiyeceğini bile bile yatsı ezanına az kala bir tur daha tas oynamaya koyuldu. Zarardaydı. Mahalleye nam salmışım koçum. Size mi bırakırım tasoları? Usulca girdi yatağına. Annesi efkarının 5. günündeydi ya. Baba eve girmeden uykuya dalması kalmıştı bir tek. Ertesi sabah teneffüste tasoları öğretmene kaptırdı. Biraz özgüven olsa tüm sınıfın önünde patlayacaktı hocaya. Hoca 3 gündür soluk siyah takım elbisesinin altında inadına cilalı ruganlarını giymişti. Koca dolma kalem nakışlı kravatını tutup hocayı boğma arzusu iliklerini ateşledi. Sen dur hoca, bu da 2 oldu. Radyoda istek parça istedim de sözlüğe çalışma işimi ona bağlayıp sınıfta rezil ettiydin ya beni. Sen dur. Besmele'yi çekip vurdu kendi kanı karışmış taşla düşmanının suratının tam ortasına. Salıncaktaki çocuk çığlık attı onlara taraf. İki kişinin karaltısı seyirtti kanlarda gölge bırakarak. Yaprağın rüzgara cilvesiyle küfürler karıştı. Taşın iki kez daha inip kalkışıyla bilinci yerine geldi. Savurdu taşı, tabanları yağladı. Anne vallahi tövbe, daha yapmam vallahi tövbe. İki terlik daha yiyince ana rahmine döner pozisyonu alıp anasının tekrar efkarına kapılmasını umdu. Yoksa daha babası gelene kadar söylenip onu da kötüye teşvik edene kadar dırdıra boğacaktı evi. Keşke boğsaydı da. Tasoda elek gibi eliyorum ya hepinizi. Ondan almıyorsunuz aranıza. Ulan Hafız ne kıymetli topun varmış. Geçen hafta köpek gibi yalvardın 2 taso borç vereyim diye. Babana şikayet edeyim de görsen borç taso alıp geri vermemeyi. Hafız Fatih Mahallesi'nin bıçkınıydı, iri kıyımdı. Bilye almak isteyen 20 kuruşu toplar, Hafız'ın babasının dükkanına koşardı. 5 bilye aldı mı değme keyfine çocukların. Mahallenin kralıydı. Çok bilye alacak kadar zenginsen bu oyunda hep ütülürsün. Ama zoraki bulduysan parayı altından farkı yoktu. Babanın cebinden aşırdığı, eksikliği hissedilmeyecek 10 kuruşla annenin çantasından yürüttüğü 10 kuruş o çocuğu mahallenin bir haftalık kralı yapardı. Anneler anlardı ama. İlkin şöyle birkaç dakika surat yapardı. Dile getirip yavrusunu dövmeye de kıyamazdı ya, ondan susardı. Babalar anlamaz geleni gideni. Ama anneden saklayabiliyorsan bir şeyi başardın demektir. 50 kuruş çarptıysan hele. Oruç dayının prefabrik marketinden dondurma aldın demektir. Sen o dondurmaya dil vurdukça tüm çocukların içi gidecekti. Al yala desen tüm tasosunu sererdi önüne. O kadar da cakalıydı o sarıbuz.
Hafızların dükkandan bilye almak da meseleydi. Hafız tekse boku yemiştin. Daha dükkana girmeden kovalardı. Babası varsa uslu köpek gibi otururdu veresiye defterinin yanı başında. Hafız bu kez kovalamakla kalmayıp anasına sövdü. Hafız sokağın başına dek kovalar, Özlem ablaların asmaları demir kapıya sarkan evinin oradan geri dönerdi. Bu kez eline taş alıp fırlattı. Oğuz küfrü bastı. Duraladı, nevri döndü. Daha önce tatmadığı bir histi. Boşluktaydı. Sesler gitti. Elini görünce anladı ki başı yarılmıştı. Kanının bu renk olduğunu bilmiyordu. Yakuti parlaklığı düşüncelerini bulandırdı. Ellerini tişörtüne silerken Habil'ine koştu. Diğer katışanlar birer taşın ardına gizlenmiş fareler gibiydi. Kanı görüp kendi evlerine seyirten birkaç tıfıl hariç hepsi Oğuz'un hiddetine tanık oldu. Anası duyunca dellendi. Günlerdir efkarlı, suskun kadını çığlığına bin küfür katıp girişti oğluna. Daha 3 aylık bebesini yeni düşürmüş, çok ağlamıştı. Oğluna kıymamak için çok kıydı nefsine ama olmadı. Oğuz yediği dayağın bıraktığı ağrıyla 4 gündür evden çıkmaya dursun, hafızların bayat bisküvi kokulu dükkanı da 4 gündür kapalıydı.